Milli Eğitim Müdürlüğümüzün başlatmış olduğu Öğretmenim Yanı Başımda, Kitabım Başucumda kampanyası çerçevesinde biz sağlık çalışanları olarak da e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzde destek amacıyla kitap kampanyasına katıldık. E, yaklaşık bugüne kadar e, sekiz yüz civarında kitap e, getirdik Milli Eğitim Müdürlüğümüze. Bugün de temsili olarak e, almış olduğumuz ve toplamış olduğumuz kitapları e, Milli Eğitim Müdürümüz Murat Bey'e teslim ettik. E, her gün akşam Düzce olarak saat sekizde bütün aileleri kitap okumaya davet ediyoruz. E, ilçeler dahil olmak üzere bütün hastanelerimiz, diğer sağlık tesislerimiz, aile hekimliklerimiz hepsi katıldı bu kampanyaya. Ben kendilerine teşekkür ediyorum bu kampanyaya verdikleri destekten dolayı çalışma arkadaşlarıma.
Tabii biz e, Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Sayın Valimizin e, talimatları doğrultusunda Düzce'de Öğretmenim Yanı Başımda, Kitabım Başucumda adında bir kitap okuma projesi başlattık. E, bu kitap okuma projemizin e, özeti her akşam saat sekizde evlerimizde televizyonlarımızı kapatıyoruz. Telefonlarımızı bir tarafa bırakıyoruz. Çocuklarımızla birlikte anneler, babalar hep beraber kitap okuyoruz yarım saat. Böyle bir proje. Tabii biz bu projenin başlangıçta bir tanıtımını yapmıştık. Tüm Düzce protokolümüz biliyorsunuz bununla ilgili açıklamalar yapmışlardı. Sonrasında okul müdürlerimizle, öğretmenlerimizle, onların destekleriyle birlikte kitap okuma projemiz şu anda gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bizim amacımız zaten salgın dönemindeyiz biliyorsunuz. Çocuklarımızın, ailelerimizin daha verimli vakit geçirmelerini sağlamak, kitap okumak çok önemli insanın kişisel gelişimi için. Dolayısıyla biz de bu önemden dolayı bu kitap okuma projemizin hiç aksamadan devam etmesini istiyoruz. Bugün e, sağlık çalışanlarımız, bu salgın döneminin kahramanları e, bize böyle bir destek sağladılar. Bu bizim için çok anlamlı gerçekten. O zor günlerinde böyle bir şeyi düşünmüş olmaları, bu şekildeki duyarlı davranışları gerçekten çok anlamlı. Tüm sağlık çalışanlarımıza, doktorlarımıza, başta Sağlık Müdürümüz Yasin Bey'e ben çok teşekkür ediyorum bu duyarlı davranışlarından ötürü. Hem bize sağladıkları kitaplardan hem de e, projemize verdikleri destekten dolayı. Biz hep birlikte Düzce'yi yönetiyoruz Sayın Valimizin liderliğinde. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
Düzcelilerden de isteğimiz bu kitap okuma projesine katılmaları. Zor değil. Her gün yarım saat kitap okuyacağız. Saat sekiz ile sekiz buçuk arasında. Diğer zamanlarda da mutlaka okuyoruzdur ama bunun bir e, anlamlı olması açısından sekiz ile sekiz buçuk arasında tüm Düzcelileri kitap okumaya ben yeniden davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.